Efendim kumrularımız vardı. Yumurtadan çıkmışlardı. Yumurtadan sonraki süreci her gün birlikte video çekeceğiz. Bakalım yuvadan büyüyüp uçup gidecekler. Biz de her gün takip edeceğiz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Başlıyoruz. Efendim gördüğünüz gibi anneleri artık terk etti. Anneleri gelip gelip besleyecek sevgili izleyicilerimiz. Yavruların videolarımızdan sonra ikinci günü. Görüyorsun iki kardeş yan yana yatıyorlar. Her gün çekeceğiz. Bakalım neler olacak burada. Efendim gördüğünüz gibi bugün kumrularımızın ikinci günü çekiyoruz. Anneleri beslemeye gelmiş. Şu anda anneleri yavruları besliyor. İkinci gün sabahında anneleri yavrularını beslemek için tekrar yavruların yanına gelmiş. Gördüğünüz gibi yavrular burada. Annesi şu anda uçtu. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bugün yavrularımızın üçüncü günü. Bakalım büyümüşler mi? Şu anda yuvalarında efendim yatıyorlar. Gördüğünüz gibi şu anda uyku zamanında. Şunlara bakalım. Gıdık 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 gıdık. <laughs> Bugün yavrularımızın üçüncü günü bu kadar büyümüşler. Hadi koyalım, hadi rahatsız etmeyelim. Dördüncü günde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Efendim bugün dördüncü gündeyiz. Gördüğünüz gibi her sabah gelip bu camı açıyoruz. Niye anneleri gelsin diye. Yavrular da burada. Şu anda dördüncü gündeyiz. Annelerini bekliyorlar şu anda. Gördüğünüz gibi yavrular bayağı büyümüşler. Dördüncü günde bayağı toparlanmışlar, tüylenmişler. Yapacak bir şey yok. Biz de böyle yavaş yavaş seviyoruz. Bunların büyümesini bekliyoruz böyle kısaca. Hadi kendinize iyi bakın. Beşinci günde görüşmek üzere efendim. Efendim bugün beşinci gün. Tekrar yavrularımızı kontrole geldik. Önce camı açalım. Sonra yavrularımıza bir bakalım ne yapıyorlar. Gördüğünüz gibi 5. günde bayağı büyümüş görüyorsunuz. İşte çok tatlılar şunlar ya. Artık saldırıyorlar. Öbürü. Bu en son çıkan yumurtadan çıkan yavru sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi bu ufak kalmış. Ama en uyanıkları, en büyükleri bu. Bu hıyarto bayağı büyümüş. Avuca geliyor. Bak bak bu şekilde. Neyse 6. günde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Efendim bugün kumru yavrularımızın 6. günü. Tam 6 günden beri her gün sabah çekiyorum. Bu sabah işe gitmiyoruz zaten, tatildeyiz. Bakalım kumrularımız neler yapıyor, ne yapmışlar, büyümüşler mi? Bugün geç açtım camlarını. Anneleri şu anda dışarıda bekliyor. Biz önce bir videomuzu çekelim, sonra bakalım. Hadi gidelim. Efendim bugün yavrularımızın 6. günü. 6 günden beri büyümüşler mi? Büyümemişler mi?
Ne kadar değişiklik olmuş siz görüyorsunuz. Artık görüyorsunuz büyümüşler bunlar. Bize saldırıyorlar artık, bak bak görüyorsunuz. Hadi burada. Şu anda annelerini bekliyoruz. Çünkü camları biz bugün açmadık daha. Çünkü bayağı geç oldu. Şimdi bunlar acıktılar. Anneleri gelsin. Bunları beslesin. 7. günde tekrar görüşmek üzere sevgili izleyicilerimiz. Efendim gördüğünüz gibi yavrularımızın annesi ve babası şu anda teldeler. Beni gitmemi bekliyorlar. Şimdi yavruları besleyecekler. Ne yapıyoruz? 7. günde görüşmek üzere diyoruz. Hadi bunları kendi haline bırakalım. Efendim bugün 7. gündeyiz. 7. gün sabahında görüyorsunuz anneleri bunları besliyordu. Şu anda beni gördü, kaçtı anneleri beslemek üzere. Bunları seveceğiz. Git lan diyor. Annem beni besleyecekti, sen niye geldin diyor. Mama zamanımda diyor ama maalesef bunları çok seviyorum. Bunu yiyeceğim biraz sonra. Bunları hepsini elime alıp öyle bir video çekeceğiz sonunda sevgili izleyicilerimiz. 8. günde görüşmek üzere efendim. Efendim bugün yavrularımızın 8. günü. Ne kadar büyümüşler? Birlikte tekrar bakalım. Yavrularımız burada. Yavrularını şöyle bir koyalım arkadaşlar. Ay. Gördüğünüz gibi yavrularımız 8. gün artık bayağı büyümüşler. Tüyleri artık normal tüylerine geri dönmüşler. Arkadaşlar birkaç gün sonra bunlar yuvadan uçar. Bakalım biz takip etmeye devam edeceğiz. 9. günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Efendim bugün yavrularımızın 9. günü. 9. günde tekrar bakalım ne kadar büyümüşler, ne kadar fark var. Hep birlikte görelim efendim. Gördüğünüz gibi yavrularımız 9. günde bayağı toparlandılar. Birkaç gün sonra bunlar hep yuvadan uçacak. Uçarken biz göremeyeceğiz ama burada oldukları sürece her gün ziyaret edeceğiz. 10. günde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Efendim bugün 10. gün. Yavrularımız büyümüşler mi, büyümemişler mi? Artık yavrularımız yuvadan uçmak üzereler. Gördüğünüz gibi son kez seviyoruz bunları. Şöyle alalım elimize. Gördüğünüz gibi maşallah. Büyümüşler, şunların güzelliğine bak ya. Artık tüylenmişler arkadaşlar. Yavaş yavaş kanatlarını uçuruyorlar. Görüyorsunuz. 10. günde öbürünü de alalım. Hoş. Gıcık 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 gıcık. Bak artık buradalar. <laughs> Evet, 11. günde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanetsiniz. Efendim gördüğünüz gibi bugün yavrularımızın 11. günü tekrar ziyaret etmeye geldik. Yavrularımızın 11. gün oldu. Veya fark var. Çok büyüdüler. Artık yavru tüyleri bitti. Gerçek tüylerine kavuştular.
Birkaç gün içinde belki biz göremeyiz ama yuvadan uçacak bunlar. O yüzden videolarımız yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bakalım neler olacak. Şimdilik 12. günde tekrar görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Efendim bugün 12. günün sonunda kumru yavrularımız yuvadan uçmuşlar gitmişler. Videolarımız artık yavaş yavaş sonlarına gelmişti. Ağaçlara bakalım. Ağaçlarda oturuyordu en son. Bir son kez videolarımıza son noktayı koyalım. Efendim gördüğünüz gibi kumrularımız yuvadan uçtular. Şu anda telde dans ediyorlar. Tutunmaya çalışıyorlar efendim gördüğünüz gibi. Bir tanesi de cevizdeydi. Efendim 12. günün sonunda kumru yavrularımız uçmuşlar yuvadan. Gördüğünüz gibi şu anda görüyorsunuz yavruyu uçmuş. Bizden bu kadar diyoruz. Tam 12. güne kadar takip ettik. Ufakken büyüyene kadar gerçekten çok güzel büyüdüler. Hızlı büyüdüler. Biz bile anlayamadık. Yuvadan uçup gittiler. Bizden bu kadar diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça dostça kalın. Başka bir videolarda görüşmek üzere efendim. Bir dahaki videolarımızda ne olacak? Yumurtadan çıkana kadar video çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak o da. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.